O aşağılık adam her an buraya gelebilir. Ne yapıp edip ona gerçeği itiraf ettirmem gerek. Geldi.
Annemin bana verdiği görev hiç kolay değil ama benim işim zaten zoru başarmak. Para için her şeyi yapabilirim. Cinayet bile işlerim. Kim var orada? Kimsiniz? Sanırım o geri döndü. Kimsiniz?
Satyam, o gün çok mutluydum. Ama sen abimin maskesini takıp beni öldürdün. Beni balkondan aşağı ittin. Söyle, bunu bana neden yaptın Satyam?
Bugün Cuhi ile birlikte polis sesi çıkarıp seni nasıl korkuttuysak aynı şekilde Renu ablanın sesiyle Satyam'ı da korkutacağım Virendra. Merak etme. Bu şekilde suçunu itiraf etmesini sağlayacağım.
Purvi, çay hazır mı?
Evet.
Hayır, hayır!
Bunu bana neden yaptın? Benim sana ne kötülüğüm dokundu ki?
Hayır! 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 Hayır!
Bunu neden yaptın Satyam? Söyle bana, bunu neden yaptın? Bunu bana neden yaptın Satyam?
Sana defalarca söyledim. Ne yaptıysam para için yaptım. Kanada'ya gitmek istiyordum. Bunu bu yüzden yaptım. Seni o Dubai'li zengin adama satmamın sebebi de buydu. Eğer o gün onlarla birlikte olay çıkarmadan gitseydin şimdi ruhun burada olmazdı. Şimdi kraliçeler gibi yaşıyor olacaktın ve ben de Kanada'da hayallerimin peşinden koşacaktım.
O bataklığa bir daha nasıl geri dönebilirdim? Ben seni seviyordum Satyam.
Ama ben seni sevmiyordum. Seni hiç sevmedim. Seninle para için evlendim ben. Para için sadece. Ve seni Dubai'li zengin adama yine para için sattım. Ama neden sadece benim peşimdesin? Git annene musallat ol. O da benim kadar suçlu. Bütün bunları o bana söylediği için yaptım. Bana doktora gidip maske yaptırmamı o söyledi. O bana Virendra'nın maskesini takıp bunları yaptırdı. O çok kurnaz bir kadın. Git onu rahatsız et, beni rahat bırak.
Yalan söyleme Satyam. Kendini kurtarmak için sakın annemi suçlama. Annem bunu yapmış olamaz.
Şimdi çok sinirlendim. Bundan sonra seni hiç bırakmayacağım.
Hayır hayır, ben gerçeği söylüyorum, gerçeği. Bir hata yaptım. Ben yalan söylemiyorum. Her şeyi annen planladı. Manas'ı okuldan kaçırmak da annenin fikriydi. O maskeyi kullanmamı da o istedi. Yani ben de seni Dubai'deki zengin adama satmak için abinin maskesini kullandım. Böylece bütün suç abinin üstüne kalacaktı ve ben güvende olacaktım. Ben doğruyu söylüyorum. Renu lütfen, Renu kabul ediyorum. Ben senin sevginden faydalandım. Duygularınla oynadım. Ama senin çok büyük bir kalbin var. Lütfen beni rahat bırak. Beni affet. Bir hata yaptım. Şimdi ne yapayım?
Hayır, seni rahat bırakmayacağım.
Ben bir hata yaptım. <laughs> Renu lütfen acı bana. Ben seni çok incittim. Lütfen, çok pişmanım. <laughs> Renu git buradan. Hayır.
Olamaz, elektriğe kapıldı. Buradan hemen gitmeliyim. Virendra. Virendra, şuna bak. Artık elimizde bir kanıt var.
Hayır hayır, ben gerçeği söylüyorum, gerçeği. Bir hata yaptım. Ben yalan söylemiyorum. Her şeyi annen planladı. Manas'ı okuldan kaçırmak da annenin fikriydi. O maskeyi kullanmamı da o istedi. Yani bütün suç abinin üstüne kalacaktı ve ben güvende olacaktım. Ben doğruyu söylüyorum. Renu lütfen, Renu kabul ediyorum. Ben senin sevginden faydalandım.
Lütfen kendine hakim ol Virendra. Şimdi yapmamız gereken tek şey katili polise teslim etmek. Virendra dur. Gerçeği öğrendikten sonra neler yaşadığını anlayabiliyorum Virendra. O yüzden şimdilik seni yalnız bıraksam iyi olacak. Kendini iyi hissettiğin zaman geri dönersin. Tamam, gidebilirsin ama geç kalma.
Bu ikisi beni aptal yerine koydu. Günlerdir beni kandırıyorlar ve ben bunu fark etmiyorum. Onlar yüzünden geceleri gözüme uyku girmedi. Purvi, demek rol yapmayı seviyorsun. Şimdi sana gerçek rolü göstereceğim ben. Bu gece nasıl bir oyuncu olduğumu göreceksin. Ama artık senin oyunun sona erdi. Ve benimki başlıyor. Renu, bırak beni. Bırak beni. Burada mısın Renu? Renu?
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Eğer gerçekten ruhsa taksiye nasıl binebilir ki? Yani biri beni kandırıyor. Taksi! O ikisi beni aptal yerine koydu. Peki. Beni sinirlendirmen iyi oldu. Çünkü şimdi kafanı kesip anneme sunmak benim için daha kolay olacak. Sen daha hiçbir şey anlamadan işini çoktan bitirmiş olacağım. Ayrıca elinde bana karşı hiçbir kanıt yok. Çünkü kanıt benim elimde. Gör bakalım şimdi neler yapacağım. Telefonunu aldığımda içinden hafıza kartını çıkardım. Şimdi bu hafıza kartıyla seni avlayacağım. Şimdi bu hafıza kartını almak için bana gelmek zorundasın. Ama canlı geri dönmeyeceksin Purvi. Bu da sana sözüm olsun.
Herhalde Virendra'dır. Tek başına zaman geçirdikten sonra geri dönmüş olmalı.
Purvi, kapıyı aç.
Virendra? Anjali yenge, Yogi abi, siz.
Evet.
Ayrıca annemin talimatıyla yüzümün maskesini yapan doktorla da görüştüm. Yani bu annemin o rezil Satyam'la işbirliği yaptığı anlamına geliyor.
Annem mi?
Ve doktor bu konuda mahkemeye ifade vermeye hazır. Bu arada sen de onu korkutup videosunu çektin değil mi?
Evet.
O halde video ile birlikte elimizde ona karşı yeterince kanıt var. Bunu ailemizden saklamamalıyız. O yüzden onlara her şeyi anlattım ve benimle gelmelerini istedim. Hadi gel Yogi.
Lütfen beni affet. Beni affet. O kötü adamın beni kandırmasına izin verdim ve sana inanmadım.
Anjali yenge, özür dilemene gerek yok ki. Lütfen bunları unutalım artık. Hadi içeri gel lütfen.
Purvi yenge, abi burada ben de hatalıyım. Çünkü burnumuzun ucundaki katili göremedik.
Yapma, neden kendinizi suçluyorsunuz? Burada hepimiz hatalıyız. O adam hepimizi kandırdı. Hazır bir araya gelmişken Satyam'ı yaptıkları için cezalandırmalıyız. Purvi herhalde şimdiye kadar suçunu itiraf etmiştir değil mi?
Ne?
Ne mi?
Sen biraz önce burada değil miydin?
Ben buraya hiç gelmedim. Onları otobüs durağından aldıktan sonra geldim. Bunu nereden çıkarıyorsun? Ne diyorsun sen?
Virendra Satyam, o utanmaz adam yine maskeni takıp buraya geldi Virendra.
Ne?
O zaman ben Virendra, ben büyük bir hata yaptım. Ona çektiğim videoyu izlettim. Bir dakika. Video nerede?
İyice baksana.
Virendra, telefonun hafıza kartı yok. O telefonun hafıza kartını çalmış.
Nasıl yani?
Virendra çabuk gidelim. Hadi gidip ondan hafıza kartını alalım.
Tamam hadi.
Hayır, durun. Böyle değil. Şimdi kesin bizi evde bekliyordur. Eğer hepimizi birlikte görürse o zaman korkup kaçar. Benden intikam almak için can attığına eminim. O yüzden bundan faydalanmamız gerek. Ben tek başıma gideceğim. Beni yalnız görünce gözünü karartacaktır. Sonra da onu avlarız.
İyi de Purvi tek başına nasıl gideceksin?
Hayır hayır abi. Yengem oraya tek başına gitmeyecek. Biz hep birlikte gideceğiz. Üçümüz dışarıda bekleyeceğiz. Ve yengeme göz kulak olacağız. Ne olursa olsun. Yengemin başına bir şey gelmeyecek.
İyi fikir.
Ayrıca Tanrı da benim yanımda Virendra. Bugün bir kez daha iyilik kazanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.